Açık liseye geçişler sınırlandırıldı. Bu sınırlamaların detayları da belli oldu. Milli Eğitim Bakanlığı açık liselere geçişlere izin verilecek istisnai durumlarla ilgili asıl ve esasları da belirledi. Bu kapsamda yapılan sınırlandırmayla milli sporcu, şehit ve gazi çocuğu, evde ve hastanede eğitim alan, engelli ve özel eğitim öğrencileri, tutuklu ve hükümlülerle örgün ortaöğretim kurumlarında okuma hakkını kaybeden öğrenciler açık öğretime geçişlerini yapabilecekler. Sınıf tekrarına kalanlar, ikamet değişikliği nedeniyle devam edeceği aynı türden okulu bulunmayanlar, bazı il ve ilçelerdeki geçici barınma merkezlerinde ikamet eden ve taşıma yoluyla eğitim hizmeti alanlar, istemeleri ve durumlarını belgelendirmeleri halinde il veya ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonlarına başvurabilecekler. Açık liseye geçişler için zaruri şartların belgelendirilmesi kaydıyla on beş Eylül on altı Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında il veya ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonlarına başvuru yapılması gerekiyor.